Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın bir zamanda örneğini paylaşmış olduğum kırk kırk iki beden yeleğin bugün ön kol kesiminden bahsedeceğim. Videomuzu yeni görenler için üç numara şiş kullandım. Bir de böyle orta kalınlıkta yeleklik ip vizon renginde, böyle açık kahve tonlarında tatlı bir rengi var. Şimdi yeleğimizin bir ön parçası için seksen üç ilmek attık. seksen üç değerli izleyicilerim. Kol altına kadar elli santim ördüm. Şimdi kol kesiminden anlatacağım. Diğer ön parçası için de aynı seksen üç ilmek. Arkası için de yüz otuz dokuz ilmek. yüz otuz dokuz ilmek. Arkada bakın böyle iki tane kahve çatlı örneğimizi kestik. Yukarıya doğru devam ettik. Sonra buradan tamamını kesiyoruz. İğneyle dikiyorum değerli izleyicilerim. Ön kısmından da yani ön e, yaka içinde bakın. Burada kahve çatlağı böyle yapmadan e, hemen hemen aynı hizada bakın. Bu kahve çatlağını koyarken aynı hizada kesmeye başladım yaka kısmını. Sonra yukarıya doğru kestim. Burada istediğiniz genişlikte bırakabilirsiniz omuz kısmını. Şimdi hemen e, anlatalım kol kesimini. Ara ara zaten e, modelimi göreceksiniz. Arkada iki örnek, önlerde de üç örnek kesiyoruz kol altında bakın. Burada altı tane kahve çatlağı örneğimiz var. Üçünü keseceğiz. Üçüyle yukarıya doğru devam edeceğiz. Burada da zaten beraber kesmeye başlamıştık. Ön e, yakayı daha önce kestik ilmeğimiz fazla olduğu için. İlmek az olursa aynı anda da kesmeye başlayabilirsiniz. Daha önce de bakın şimdi şöyle buradan iki iki kesiyorum. En kolay e, kol kesme yöntemi bu. E şimdi burada yavaş yavaş kesiyorum. Bakın hep bir bir. Burada bu ilmek atmış olduğum yerde de ikili kesiyorum. Şimdi aynı şekilde bakın. İki tane örneğimi kestim. Şu an iki tane örneğimi kestim. Bir örneğimi de e, örerek keseceğim sevgili izleyicilerim. Bakın şimdi böyle e, yakaya doğru gidiyorum. Arka yüzde modelim üç ters bir düzdü. üç ters bir düz modelimiz. Zaten çok yakın bir zamanda videosunu paylaştım. Oradan da e, görmek isteyenler takip edebilir bizi.
Şöyle şimdi üç ters bir düz olarak devam ediyorum ben. Şu yakaya doğru. Arka kesimde yakadan hiç eksiltmiyorum zaten. Şöyle örerken siz yeleğimi yakından yavaş yavaş izleyin. Ben hemen hızlıca sizlerin sıkılmamanız için e, örüyorum. O arada siz yeleği görün. Eğer e, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Sadece her gün çektiğimiz videolar size bildirim olarak geliyor abone olan izleyicilerimize. O yüzden abone olmanızı istiyoruz. Bizim ördüğümüz örgülerden sizler de kendinize bir şeyler örmeniz için. Şimdi hızlıca bakın, siz yeleği izlerken ben sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde devam ediyorum bakın. Ön yüzde de bir ters, üç düz olarak modelime devam ediyorum. Bakın üç tane örneğim var. Ee, ön bandı olarak üç tane kahve çatlağı örneği ayırmıştık. Onunla yukarıya doğru devam ediyorum bakın. Şuraya kadar aynı örüyorum. Sonrasında buradaki araşı olan ilmeğimden sonra hep bir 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 eksiltiyorum bakın. Bir bir eksiltiyorum. Yine aynı kalan ilmeklerimle devam ediyorum. Sadece ön yüzden bir bir. Arka yüzden hiç kesme yapmıyorum yaka tarafında. Şimdi burada bu sıramı tamamlamak istiyorum. Çünkü burada da daha bir iki ilmeğimi eksilteceğim. Onu da görmenizi istiyorum. İsterseniz tamamını üç tane kahve örneğini, kahve çatlı örneğini tamamını aynı anda kesebilirsiniz. Az önce yapmış olduğum gibi. İsterseniz bir örneğe benim gibi de yapabilirsiniz yani. Bir iki ilmek bırakıp bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş yine kol kesimine doğru geliyorum bakın. üç düz bir ters olarak ön yüzde modelim zaten. Şimdi burada altı tane örneğim vardı kahve çatlağı. bir, üç tanesini kestim. Yani keseceğim şu an, son ilmeklerindeyim. üç tanesiyle de yukarıya doğru devam edeceğim.
Bu üçüncü örneğim bakın. Buraya kadar üçüncü örneğim. Burada şimdi üç tane ilmeğim vardı. Bir tanesini ördüm. Bakın yine aynı. İki ilmeği aynı anda kestim. Şimdi arka yüzden yine iki ilmek daha keseceğim. Sonra yukarıya doğru hiçbir daha kesmeyeceğim değerli izleyicilerim. Sadece ön tarafından kesim yapacağım. Bakın diğer bitmeye yakın olan ön kesiminden hemen sözlü olarak tarif edelim. Bakın burada üç taneyi kestik. Yukarıya doğru hiç eksiltme yapmadık. Sadece önden burada üç tane böyle düz kalana kadar, isterseniz dört de bırakabilirsiniz. Dediğim gibi omuz kısmını bazısı geniş sever, bazısı da e, dar sever. Biz üçer tane bırakıyoruz. İdeal oluyor. Sizler nasıl isterseniz. Sonrasında aynı bu önü de bu şekilde ördükten sonra iğneyle dikiyorum değerli izleyicilerim. Bakın şöyle iğneyle önler seksen üç ilmek, arkada yüz otuz dokuz ilmek. Bu büyüklükte yapacaksanız beş bobin alacaksınız sevgili izleyicilerim. beş bobin. Çünkü dört bobin bakın benim e, önlerde yetmedi birer bobin. Arkada da iki bobin gidiyor. E, az da olsa bir dört buçuk bobine yakın ip gidiyor. Yani yüz gramdan hesaplarsak dört yüz dört yüz elli gram falan ip gidiyor bu yeleğe, bu büyüklükte, yani benim verdiğim ilmek sayılarıyla yaparsanız. E, zaten kırk kırk iki beden arası demiştik. Umarım e, örneğimiz anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.